Macit, seni çok özledim. Ama evin bu kadar yakınlarında görünmekten korkuyorum aslında.
Biliyorum canım. Fazla zamanını almayacağım söz. Ama seni muhakkak görmem gerekiyordu.
Çok mu özledin beni?
Seni özlememek mümkün değil ki. Telefondan defalarca aradım. Açmadın. Ne oluyor Neriman?
Babam telefonumu gördü ve benden aldı Macit. Ya aslında ben çok sıkıldım böyle babamı oyalayarak evden dışarı çıkmaya falan. Aşkımızı böyle gizli saklı yaşamak istemiyorum artık. Çünkü biz çok güzel bir şey yaşıyoruz Macit. Bunu herkes inansın istiyorum. Ve ben inanıyorum babam bizim aşkımıza inanacak. Senden ayrı kalmak çok zor benim için.
Benim için de.
Ama ben kararımı verdim. Ailemin karşısına seninle çıkacağım. Babam da tanısın artık seni. Babamı ikna etme konusuna gelince halam bize yardım edecektir eminim. Önce halamla tanışırsın. Zaten seni tanıyınca babam da ikna olacaktır. Herkes teker teker bizim aşkımıza inansın artık. Bir şey söylemeyecek misin?
Neriman, bizim şu sıralar biraz soğukkanlı olmamız gerekiyor.
Soğukkanlı mı?
Aşkım, babamın durumunu biliyorsun. Bu kalp krizi bütün aileyi sarstı. Bir de şirkette de büyük bir kriz yaşanıyor. Bana biraz zaman ver. Şu işleri çözeyim, olur mu?
Tamam.